Selam, videoma hoş geldin. Ben psikolojik danışman Zehra Kalkan. 2020 KPSS'sine girmiştim. Bu senede sizlere motivasyon hakkında bir video çekmek istedim. Benim puanım P121 82 64, sıralamamsa 970. Atanabilecek sıralamaya girdim ama yine de kesinleşmesi için MEB'den kontenjanların açıklanmasını bekliyorum. Ben geçen sene motivasyonumu nasıl sağlıyordum, nasıl bir süreç geçirdim, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir psikolojiye giriyoruz. Hani bunu ben de yaşadım. Hemen o tarih gelsin, sınava girelim ve bitsin isterken bir yandan da ya ben hazır değilim, dur hemen de gelmesin çelişkisine girdiğimiz, sınava girsek mi yoksa daha uzun süre sonra mı girsek gibi çelişkiye girdiğimiz bir süreç. Ben de bunları yaşadım ve ara ara çok fazla modumun düştüğü, depresyona girecek düzeye geldiğim, motivasyonumun sıfırın altında düzeye geldiği dönemlerim oldu. Sonra çok iyi azimlendiğim zamanlar, motivasyonumun çok arttığı dönemler oldu. Yani bu dalgalanmalar illaki oluyor. Kendinizin motivasyonu düştüğü zamanlarda tamam ya benden olmaz, motivasyonum yok deyip tamamen bırakmayın derim. Çünkü yani yaşıyoruz, hiçbirimizin motivasyonu sınava kadar full düzeyde olmuyor. İlla ki dalgalanmalar oluyor. Ama benim önereceğim bir şey de yani sabah kalkıp yatana kadar başınızı dersten kaldırma gibi bir algınız, düşünceniz olmasın. Bunu yapamıyorum diye başaramayacağım düşünceniz de olmasın. Ben çok bu düşüncedeydim. Çünkü ben öncesindeki çalışmamı biliyorum. Hani üniversiteye çalışacağım zaman ya da üniversite 4'te bir ara çalışmaya başlamıştım 2 ay kadar. Sabah namazında kalkıyordum, yatsıya kadar sadece yemek molası veriyordum ve 10'ar dakika, ciddi anlamda 10 dakika zaman tutuyordum ve derse başlıyordum. Günlük 10 saate yakın çalışıyordum sanırım. 2 ay boyunca o şekilde çalıştım. Ve mezun olduktan sonra adam akıllı KPSS'ye çalışmaya karar verdiğim zaman bu düzeye gelemediğim için hiçbir zaman yeterli çalışamadığımı ve başaramayacağımı düşündüm. Ama bunun ne kadar yanlış bir düşünce olduğunu şu an anlıyorum. Hatta arkadaşlarıma da sürekli ben çalışamıyorum, çalışamıyorum dedikçe eminim onlar bana sinir oluyordur. Çünkü 6 saat kadar çalışıyordum ortalama. Bazen bu 3 oluyordu, 2 oluyordu. Ama çalışmayı bırakmıyordum. Başımıza bazı olaylar gelebiliyor. O olaylarda hiç çalışamadığımız durumlar da olabiliyor.
Ama asla pes etmemek önemli olan. Bu bir de çevreye bakmayın. Hani mesela diyor, bazıları diyor ki ben tekrara geçtim, ikinci tekrarımı yapıyorum. Bunları duyduktan sonra da modumuz çok düşüyor. Yani onlar benden önde, ben zaten geçemem onları gibi bir düşünceye girebiliyoruz. Bu da yanlış bir düşünce. Belki o senden önde olabilir ama senin kontenjanın kaç? Mesela diyelim 500 kontenjan alınıyorsa o 500'den 5 kişisi de senden öndekiler olsun. 15 kişi de senden öndekiler olsun. Bu kadar, bu önemli değil. Amacımız sıralamaya girmek, değil mi? Yani sizin kontenjanınızı bilmiyorum. Daha çok mesela bir alım olanlar da var, 5 alım olanlar da var. Yine modunuzu düşürmeyin. Çünkü tekrar ediyor olabilir ama bu sınav anına bakıyor her şey. Mesela sınav sürecinde benden çok daha çalışan ve ben dedim ki bu kesin atanır, ben atanamam, bu atanır dediğim arkadaşlarımın atanamadığını gördüğümde KPSS'nin aslında hem çalışmak hem strateji hem de biraz da kısmet işi olduğunu anladım. O yüzden modunuzu bozmayın, yani motivasyonunuzu düşürmeyin ve birinin sizi iteklemesini beklemeyin. Ben geçen sene biraz da böyle birinin beni iteklemesini beklediğimi fark ettim. Bu yüzden dershaneye yazıldım. Hani hocalar benimle ilgilensin, ben daha çok azmedeyim gibi düşündüm. Ama beklediğimin karşılığını alamayınca bu sefer motivasyonum iyice düştü ve epey bir süre yalpaladım. Sizler kendi motivasyonunuzu kendi iç kaynağınızdan çıkarın. Yani kendiniz düşünün. Benim şu hedefim var. Ben bunları yapmak istiyorum. Bunu olmak istiyorum. Gelecek yaşantım için şu kadar süreyi ders çalışarak geçirebilirim gibi kendi içinizden düşüncelere girin ve kendi motivasyonunuzu kendiniz sağlayın. Bu çok önemli bir nokta. Ben motivasyonumun düştüğü ara kendi kendime konuştum. Dedim ki motivasyonum düşüyor evet ama ders çalışmamayı tercih etmek benim sorumluluğum. Eğer ders çalışmayı bıraktığım için de düşük alırsam o da benim sorumluluğum olacak diye kendi kendime düşündüm ve aslında bu düşünce birkaç hafta hatta bir ay bulmuş olabilir geçen sene. Bunu düşündükten sonra dedim ki ya dedim sorumluluk bende, o zaman harekete geçmem gerekiyor. Ve dershanenin çalışma odaları kapalıydı. Kütüphanede bize 3 kilometre ya da 5 kilometre uzaklıktaydı. Bir ara yine onu düşündüm. Ya ben nerede ders çalışacağım? Halbuki ders çalışabileceğim odam da var. Ama evde çalışmayı istemiyordum. Neden bilmiyorum. Ve arkadaşımdan ödünç bisiklet aldım. O bisikletle ben artık kütüphaneye gitmeye başladım. Günlük işte 3 kilometre ise eğer bilmiyorum git gel 6-7 kilometre ben bisiklet sürerek kütüphaneye gidiyordum. Saat 9'da açılıyorsa ben 9'a doğru kütüphaneye gidiyordum. Yanımda yemeğimi götürüyordum. Akşam 6'da kapanıyordu kütüphane. 6'da da çıkıyordum. Bu şekilde bir düzen oturtturdum. Bu uzun bir süreç, düşünme süreci aşamasında, motivasyonun düşüklüğü aşamasında bu düzeni oturtturdum şükür.
Yani ben de böyle birer hafta, ikişer hafta, bazen bir iki ay modumun çok düşük olduğu dönemler yaşadım. Ama ben kazanmamın nedenini pes etmemekte görüyorum. Çünkü pes etseydim konuları bitirmeyecektim ve yeteri kadar ders çözmeyecektim, test çözmeyecektim ve sınavda da bu başarıyı gösteremeyecektim. Tabii şimdi mesela benden daha yüksek puan alıp alanındaki kontenjanların az olması nedeniyle atanamayan izleyenler olacak. Sizlerin de pes edeceği noktalar geldiğini fark edebiliyorum. Hani yüksek not aldım ama hala sıralamaya giremedim, yapamayacak mıyım gibi düşüncelere girdiğinizi tahmin edebiliyorum. Ama pes edenin kaybettiğine inanan biriyim ben. Pes etmeyin, devam edin. Modunuzun düşük olduğu zamanlar olacaktır. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Kaç kere söyledim bilmiyorum. Ama hani modum düştü, bir hafta çalışamadım, o yüzden kazanamayacağım gibi bu tarz düşüncelere girmeyin. O siz güçte, o gücü siz kullanın. Kendi motivasyonunuzu, kendi direncinizi kendiniz bulun. Ve eklemek istediğim şey de asla ertelemeyin. Erteledikçe erteliyorsunuz. Hani diyorsunuz ki tamam ders çalışacağım, yarın başlayacağım, söz başlayacağım. Yarın oluyor, başlanmıyor. Diğer yarın oluyor, yine başlanmıyor. Hani ders çalışacağım dediğiniz an dersin başına geçin. Hani ertelemeyin. Tamam 2 saat sonra başlayayım demeyin. O an müsaitseniz başlayın. Mesela şu an benim videomu izliyorsanız oturuyorsunuz ya da yatıyorsunuzdur ya da masanın başındasınızdır, bilmiyorum. Ama müsaitsinizdir. O yüzden direkt başlayın. Ertelemeyin lütfen. Çünkü başladıkça bu sefer ders çalışasınız geliyor. Hani erteledikçe bu sefer ders çalışmak daha çok ağır geliyor, daha çok yük olarak geliyor. Siz başladığınız an bu sefer biraz daha tamam başladım, hadi biraz daha çalışayım diyorsunuz. Evet şunu da çalışmam lazım deyip biraz daha çalışıyorsunuz. Yani çalışmayı bırakmayın. Evet biraz aksattığınız dönemler olacak ama bu arayı çok uzun bırakmayın. Mesela bir hafta boyunca hiç ders çalışmamazlık yapmayın. Ya da 3-5 gün boyunca hiç ders çalışmamazlık yapmayın. Eğer modunuz düşüyorsa da hani günlük 6 saat çalışıyorsanız o gün 3 saat çalışın, 2 saat çalışın ama tamamen bırakmayın. Çünkü tamamen bırakınca bu sefer yeniden başına geçmek zor oluyor. Size tavsiyem bu olacak. Yani sizin yaşadıklarınızı ben de yaşadım. Çok iyi anlayabiliyorum o süreçleri ama pes etmeyin. 10 kez söyledim ama pes etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Motivasyonunuzu sağlamışımdır umarım. Ve kendi motivasyonunuzu kendiniz kurmayı unutmayın. Görüşmek üzere.